Yaşamış olduğumuz dönemde ekranlarda çok gördüğümüzden dolayı, sosyal medya mecralarında çok karşılaştığımızdan dolayı, yaşamış olduğumuz çevrede ya da dünyada çok duyduğumuzdan dolayı efendim bu e, cinsel suçlar sanki basitleşti gibi gözümüzde, zihnimizde böyle bir şey oluştu. E, rehavet oluştu. Tabirim uydu mu bilemiyorum. Bir basite, basit, basite alma, efendim kolay görme, önemsiz görme gibi bir şey gelişti, anlayış gelişti. Allah korusun. Bu felakettir. Kıymetli kardeşlerim, bir insan imanı kalbindeyken zina edemez diyor Efendimiz Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam bir insan, bir Müslüman imanı kalbindeyken zina edemez buyuruyor. İman bünyeyi terk eder. Bazen böyle bir çirkinliğin başında hayatını kaybeden, haberlere konu olan insanlar oluyor. İmansız gitti demek ki. Allah'ın muhafaza eylesin. İman başındayken bir insan bu çirkinliği işleyemez. Adına zina, fuhuş değil de ister kaçamak deyin, ister çapkınlık deyin, ister yaramazlık deyin, ister azgınlık deyin, ister başka bir şey deyin. Fiil aynıdır, sonuç değişmez. Allah korusun. Hocam bu konuları niye gündeme getiriyorsunuz? Siz de başka konu bilmiyor musunuz? Yok, çok konu var. Kur'an-ı Kerim ne söylüyorsa onu söylüyoruz. Bazen böyle eleştiriler geliyor da ona cevaben ifade ediyorum. Yeri geldiği zaman bunu söyleyeceğiz. Çünkü kıymetli kardeşlerim, bunu inşallah müstakil bir sohbet yapalım önümüzdeki günlerden birinde. Bir hocanın, konuşan bir insanın ünvanı neyse, işte biraz bir şey biliyorsa bildiklerini söylememesi Allah'ın lanetini hak etmesi anlamına gelir. E, Cenab-ı Hak buyuruyor ki, kitaptan kendilerine indirdiğimizi gizleyenlere Allah lanet eder, lanet edebilen her şey lanet eder. Ben şimdi size söylemesem sizin hoşunuza gidecek, sürekli cenneti anlatsam ne güzel, altından ırmaklar akan, efendim bahçelerin olduğu cennetler sizi bekliyor. Hiç korkmayın. Günah işleyin önemli değil, haram yiyin önemli değil, kul hakkı yiyin, devlet hakkı yiyin, faiz de yiyin, efendim alkol de alabilirsiniz, kumar da oynasanız bir şey olmaz desem, bu hoşa gider. Sizin hoşunuza gitmez de bu işleri yapanların hoşuna gider mi? Gider. Neticede böyle konuşanlar da oluyor zaman zaman. Hiç dokunmuyor. Oo, hiç canınızı sıkmayın. Hepiniz hopça cennete, keşke öyle olsa. <laughs> Yani buna kim itiraz edebilir? Ama kitabın söylediklerini söylemezse, birazcık bir şey bilen ya da bildiğini zanneden insan, Allah ona lanet eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kimseye bir şey sorulur ya da bir kimse bir şeyi bilir de onu söylemezse, kıyamet günü ağzına ateşten bir gem vurulur. Vallahi ben ağzıma ateşten gem vurulmasını istemiyorum.
Siz de istemezsiniz herhalde. Allah korusun, söyleyeceğiz onun için. Yani tekrar ediyorum, adına ister kaçamak desin, ister yaramazlık desin, ister çapkınlık desin, ister efendim dost hayatı desin, ister düzeyli birliktelik, düzeyli beraberlik desin, nikah dışı, evlilik dışı bütün cinsel ilişkiler zinadır, fuhuştur, ahlaksızlıktır ve kişinin kendisini ateşe, cehenneme arz etmesidir.